Merhaba, ben avukat Cem Akyazı. Aldatılan kadın evi alabilir mi şeklindeki sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Evlilik mallarının paylaştırılması esnasında her ne kadar yarı yarıya kuralı gözetilse de aldatılmanın ispatı neticesinde hakimin malları daha farklı bir şekilde paylaştırılması söz konusu olmaktadır. Başka bir deyişle aldatılmanın ispatı halinde duruma göre genellikle malların paylaş, paylaştırılması yarı yarıya yapılmayacaktır. Örnek vererek açıklamaya çalışayım. Diyelim ki evlilik malı olarak sadece bir ev var. Boşanma davasında da aldatılma ispat edildi. Aldatılmanın ispat edilmesiyle birlikte malların paylaşımı yarı yarıya yapılmayacaktır. Diyelim ki hakim malların yüzde seksenini kadının olmasına karar verdi. Eğer kadın evin kendisinde bırakılmasında üstün bir yarar gösterebilirse evin kendisinde kalmasını talep edebilir. Üstün yarara örnek olarak evin çocukların sosyal hayatına uygun olması, kadının çocuklarla yaşamaya devam ederek kiralık eve gitmesi erkeğe göre daha zor olacağı gibi hususlar gösterilebilir. Devamında da eğer ev alınırken düğün altınları kullanıldıysa kadının ev üzerindeki hakkı da artacaktır. Bilindiği üzere düğün takıları kadının kişisel malı sayılır. Eğer ev alınması esnasında bunlar kullanıldıysa kadının ev üzerindeki hakkı daha da artacaktır.